beş Kasım iki bin yirmi beşten merhaba. Başlamadan evvel yine e, abone olmanızı hatırlatmak isterim. Videoyu lütfen beğenin eğer beğeniyorsanız. Yorum yapmaktan imtina etmeyin. Ne kadar çok etkileşim olursa YouTube algoritması öyle çalışıyor. Bu video o kadar çok insana gösteriliyor ve gazetecilik yapma çabamız o kadar çok insana ulaşmış oluyor. O sebeple her seferinde bu hatırlatmayı yapıyorum size. Lütfen abone olun, beğen tuşuna basın ve istiyorsanız yorum yapın. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi ile başlayalım. Bu yirmi dokuz Ekim'de görünür olan krize ilişkin Devlet Bahçeli'nin dün grup toplantısında ne söyleyeceğini bekliyorduk. Ne söyleyeceğine ilişkin tahminlerde bulunmuştum. Burada da anlatmıştım size. Devlet Bahçeli Cumhur İttifakı'nın ayakta olduğunu, sarsılmaz olduğunu anlatacak demiştim. Yani buradan işte ittifakta çatlak mı var vesaire falan böyle bir sonuç çıkmaz demiştim. Devlet Bahçeli tam da öyle yaptı. Cumhur İttifakı bayraktır, vatandır, millettir, ihanete ve zulme kahramanca direnen e, kızıl elma ruhudur gibi afili cümlelerle Cumhur İttifakı'nın sarsılmaz olduğunu, ayakta olduğunu anlattı Devlet Bahçeli. Ama bir gariplik vardı. Devlet Bahçeli'nin bu anlatımı yaparken e, söylediklerinde bir gariplik vardı. O da şu: Bahçeli dün grup toplantısında sanki Erdoğan'a hiç gönül koymamış, bir kırgınlık ifadesinde bulunmamış, hatta bu kırgınlık ifadesini de kamuoyunun fark edeceği biçimde ortaya koymamış gibi yaptı. O tepkiyi adeta buharlaştırdı Devlet Bahçeli. Mevzu şuydu, hatırlayalım. İşte son haftalarda bir takım radikal çıkışlar yaptı Devlet Bahçeli. T R Ç ittifakı kurulsun dedi mesela. İşte Kıbrıs seçimleri yok sayılsın dedi. seksen iki plaka dedi vesaire. Ve boşa düştü bu açıklamalardan sonra. Ortağı nazarında boşa düştü. Yani Devlet Bahçeli'nin bu açıklamalarını destekleyen herhangi bir tutum ya da ifade gelmedi Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından. Ve yani işte Bahçeli'nin bu konudan rahatsızlık, bu durumdan rahatsızlık duyduğu vesaire kulislerde konuşuluyordu. Ama yirmi dokuz Ekim günü Devlet Bahçeli'nin Erdoğan'a bu rahatsızlığını göstermek istediği anlaşıldı. Şöyle anlaşıldı. Anıtkabir'de işte Cumhuriyet Bayramı sebebiyle sabah tören vardı. Bahçeli gitmedi ama iki kurmayını gönderdi. İki M H P'den iki önemli isim gittiler. Fakat akşamında resepsiyonda, sarayda verilen resepsiyonda Milliyetçi Hareket Partisi'nden hiç kimse yoktu. Çok geniş bir katılım vardı. C H P yoktu, İYİ Parti yoktu, DEM Parti de yoktu ama onun dışındaki muhalefet liderleri temsil ediliyordu. Fakat Milliyetçi Hareket Partisi'nden hiç kimse yoktu. Devlet Bahçeli'nin bunu taammüden yaptığı anlaşılmıştı o gün ve daha o akşam tartışmalar başlamıştı. Saraydaki resepsiyonda bir M H P'li bile yok haberleri gelmeye başladıktan sonra. Fakat Devlet Bahçeli dün grup toplantısında bu sanki hiç olmamış gibi yaptı. Hiç olmamış gibi yaptı. Bir de şunu hatırlayalım. Erdoğan yirmi dokuz Ekim sonrasında yaptığı iki konuşmada Cumhur İttifakı'na ilişkin tutum tazeledi. Yani Cumhur İttifakı'nın ne kadar önemli olduğunu falan anlattı. İşte on beş Temmuz şehitlerinin kanıyla harcı karılmıştır falan dedi Erdoğan. Bu, bu ittifak yıkılamaz demek. Şehit kanıyla harcı karılan bir ittifak yıkılabilir mi?
Ee, sonrasında işte Bahçeli'ye hediye gönderdiği için teşekkür etti. Bahçeli o gün saraya gitmese de bir hediye göndermiş vesaire falan. Şimdi Devlet Bahçeli bu gösterdiği tepkiyi buharlaştırdı dedim. Yani bu yokmuş gibi yaptı dedim. Bunu neden söylediğim sorusunun cevabı şu sözlerde.
Anıtkabir'e hacı gidemedi. Peki resepsiyona katılınca bu defa da Anıtkabir'i protesto etmiş gibi takdim edilen, edilmeyecek miydi? Anıtkabir'deki törene gitmeyince resepsiyona katılmak ne kadar doğru, dengeli ve isabetli bir davranış olarak değerlendirilirdi?
Şimdi Devlet Bahçeli yaşı ileri bir insan. İşte o yirmi dokuz Ekim törenleri ayakta durmayı gerektiriyor. Uzun süre ayakta durmak gerekiyor. Anıtkabir'de de, saraydaki resepsiyonda da öyle. Zaten Devlet Bahçeli Anıtkabir'deki törene gitmediği vakit sabah, ya niye yok Devlet Bahçeli, işte Cumhur İttifakı'nda çatlak mı var, kriz mi var falan böyle bir tartışma başlamadı. Yakın zamanda da ciddi bir tedavi sürecinden geçti Devlet Bahçeli, hatırlayalım. Mesele akşam saraydaki resepsiyonda Milliyetçi Hareket Partisi'nin temsil edilmemesi üzerine başladı. Fakat Devlet Bahçeli, işte söyledim, bu olmamış gibi. Yani e, bu tepki ortaya konmamış gibi yaptı. Bunu söyledi. Bu sözlerden sonra hemen dikkatleri Ahmet Davutoğlu ile Ali Babacan'a çevirdi. İşte Anıtkabir'e gitmeyenler saraya gidiyorlar falan diye oraya yöneltti dikkatleri. Tamam, yani Devlet Bahçeli Cumhur İttifakı'nda bir çatlak olduğunu söylemeyecekti. Onu beklemiyorduk ama ben şahsen bu kadarını da beklemiyordum. Yani gösterdiği tepkiyi buharlaştırmasını da beklemiyordum Devlet Bahçeli'nin. O zaman e, işte hani neden yani T R Ç ittifakından bahsetti Devlet Bahçeli? Neden Kıbrıs seçimleri yok sayılsın dedi? Bu boşa düşme halinden duyulan rahatsızlık bu kadar önemsiz bir hale getirilecekse gerçekten ilginç. Başka bir gariplik daha var. Bahçeli'den Ahmet Türk'e ilişkin de dün bir açıklama bekliyordum ben şahsen grup toplantısında. Çünkü daha evvel hatırlayalım, Ahmet Türk'ün göreve iade edilmesi gerektiğini söylemişti Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Devlet Bahçeli. Ve dün dört Kasım birinci yılıydı. Mardin'e kayyum atanmasının birinci yılıydı. Daha evvel göreve iade edilmesi gerektiğini söylediğiniz bir belediye başkanı için işte tam birinci yılına denk gelen bir grup toplantısı varsa bunu tekrar etmeniz beklenir. Doğal olan budur. Ama bu konuya hiç girmedi Devlet Bahçeli. Ahmet Türk meclisteydi. DEM Parti grup toplantısına katıldı dün. Ona soruldu bu mesele, yani göreve iade edilmeyi bekliyor musunuz diye. Hayır diye cevap verdi Ahmet Türk. Ne desin adam? Nasıl bir cevap versin? Yani Daha evvel göreve iade edilmeli diyen ittifak ortağı, iktidarın ittifak ortağı bile bunu tekrar edememiş, tekraren söylememiş. Ahmet Türk ben göreve iade edilmeyi bekliyorum mu desin yani. Şimdi o zaman da niye iade edilmedi falan diye başka bir tartışma başlayacak. Ahmet Türk'ün beklentisi karşılanmıyor. O zaman niye Sabah gazetesine röportaj verdi falan soruları sorulacak. İlginç. Şimdi bu gönül kırıklığı tamir edilirken bir formül de hayata geçirilebilir demiştim dün. O formül hayata geçiriliyor. Anlaşılan o. Ve en akla yatkın olanı da işte bu komisyonun İmralı'ya gitmesi meselesiydi. Devlet Bahçeli daha evvel bunun önünde bir mahsur yok açıklaması yapmıştı. Fakat o bunu söyledikten sonra Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş DEM Partililere bunun zaman ve zemin meselesi olduğunu söyledi. Yani zaman ve zemin İmralı'ya komisyonun gitmesi için uygun değil dedi Numan Kurtulmuş. Söylediği buydu. Devlet Bahçeli orada da boşa düşürüldü esasen. Ve şimdi buna ilişkin bir adım atılır. Devlet Bahçeli'nin söylediği yapılmış olunur ve işte bu gönül kırıklığını tamir etme meselesi de böyle formülize edilir demiştim. Hani e, onurlu tamir gibi bir şey. Ve e, iktidarın tutumu değişmiş bu fasılda, anlaşılan o. Çünkü işte e, geçen hafta Erdoğan İmralı heyetiyle bir görüşme yaptı. Çok önemli, çok olumlu bir görüşme olduğu taraflar, iki taraf tarafından da açıklandı. Ve bundan sonra çözüm sürecinin e, hızlanacağı bir sonuç üretti. Hızlanması gibi bir sonuç üretti o görüşmeler. Ve yeni önemli adımların atılacağı iki taraf tarafından da söyledi, söylendi. E, İmralı heyeti Erdoğan'la yaptıkları görüşmeden sonra İmralı'ya gitmişlerdi. Abdullah Öcalan'la görüşmüşlerdi. Dün onlar o görüşmeye ilişkin bir açıklama yaptılar. O da çok olumlu bir açıklama. Yani olumsuz bir ifade yok Devlet Abdullah Öcalan'ın İmralı heyetine söyledikleri arasında. Hatta şöyle diyor Abdullah Öcalan: Kürt olgusunun tüm boyutlarıyla Cumhuriyet'in yasallığına dahil edilmesi. Kürt olgusunun tüm boyutlarıyla Cumhuriyet'in yasallığına dahil edilmesi ve bunun için güçlü bir geçiş süreci temel alınmalıdır diyor Abdullah Öcalan. Hani bu Kürt olgusunun yasallığına, Cumhuriyet'in yasallığına dahil edilmesi ne demek? Yeni anayasayla mı alakalı? Orayı mı işaret ediyor falan. Bu ayrı bir tartışma. Bu da bugün tartışılacaktır. Şimdi biz Bahçeli'ye dönelim yeniden. Ee, Perşembe günü komisyon toplanıyor. Çözüm komisyonu ve orada İmralı'ya gidilmesi yönünde muhtemel ki bir karar alınacak. Bir heyet oluşturulması, bir karar alınacak ve bir tarih de belirlenecektir İmralı'ya ne zaman gidileceğine ilişkin. Yani İşte Devlet Bahçeli bunu önermişti, bu da hayata geçiriliyor falan gibi Devlet Bahçeli'ye memnun olacağı bir malzeme verilmiş olunacak. Öyle görülüyor, öyle anlaşılıyor dünkü tutumundan Devlet Bahçeli'nin. Bir kez daha söyledi bu arada. Yani komisyon İmralı'ya gitmelidir dedi grup toplantısında M H P lideri Devlet Bahçeli. Şimdi Gelelim Demirtaş meselesine. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği e, hak ihlali kararı e, önceki akşam kesinleşti ve dün gün boyunca Demirtaş tahliye edilir mi sorusu konuşuldu, tartışıldı. Demirtaş'ın tahliye edilmesini beklemediğimi dünkü videoda anlatmıştım. Çünkü Demirtaş'ın tahliye edilmesi e, Osman Kavala'nın da tahliye edilmesi gibi bir beklentiyi doğuracaktır. Can Atalay'ın da tahliye edilmesi gibi bir beklentiyi doğuracaktır. Çünkü onlar hakkında da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ihlal kararı var. Dahası en nihayetinde bu isimler toplumsal muhalefete gözdağı vermek için cezaevinde tutuluyorlar. Bir nevi rehine olarak tutuluyorlar tam bu sebeple. Ve eğer Demirtaş hakkında bir tahliye kararı çıkacaksa aynı sebeple cezaevinde tutulan diğer insanlar için de tahliye kararı çıkması doğal olarak beklenecektir. Bu işin bir boyutu. Bir de işte çözüm sürecinde devam eden bir statüko var. Oluşmuş bir statüko var esasen. Yani tarafları İmralı, işte DEM Parti, Kandil vesaire. Süreç devam ediyor ve taraflar durumdan memnunlar. Selahattin Demirtaş gibi güçlü bir aktörün serbest bırakılması, çözüm sürecine dahil olması yeni bir denklem oluştuğu anlamına gelecektir. Ayrıca geçen hafta yazdığı yazıyla çözüm sürecinin gidişatına ilişkin, yol ve yöntemine ilişkin de bir takım itirazlar koymuştu Selahattin Demirtaş T yirmi dörtteki yazısında. Şimdi Bahçeli grup toplantısında dedi ki, pardon grup toplantısından sonra gazetecilerin sorusu üzerine dedi ki Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmesi gerekir. Bu memleket için hayırlı sonuçlar doğuracaktır dedi Devlet Bahçeli. Daha evvel Ahmet Özer'in tahliye edilmesi gerektiğini söylemişti. Ahmet Özer tahliye edilmedi. Ahmet Türk'ün görevi iade edilmesi gerektiğini söylemişti. Ahmet Türk görevi iade edilmedi. Komisyon İmralı'ya gitsin demişti. O söylediği için komisyon hala İmralı'ya gitmiş değil. Erdoğan doğru e, zaman olduğunu düşündüğü için şimdi komisyon İmralı'ya gidecek vesaire. Dolayısıyla Devlet Bahçeli'nin Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmesi gerektiğini söylemesi Selahattin Demirtaş için iyi midir, kötü müdür bilemedim. Ee, Bahçeli anlaşılıyor ki, anlaşılıyor ki bu yani işte yirmi dokuz Ekim'de ortaya çıkan e, tavırla birlikte Erdoğan'ın Cumhur İttifakı'nın ayakta olduğuna ilişkin bir takım e, sözler söylemesini istemiş ya da tutum tazelemesini istemiş. Güzel sözler, güzel bir takım açıklamalar yapmasını istemiş. Erdoğan da bunu yaptı. Devlet Bahçeli'ye istediğini verdi ve belki de Devlet Bahçeli sadece buna ihtiyaç duyuyordu. O sebeple şimdi işte gösterdiği tepkiyi buharlaştıracak kadar ileri bir tutum aldı Devlet Bahçeli.
Bir taraftan da yani hani Demirtaş hakkında herhangi bir liderin tahliye edilmesi gerektiğini söylemekten zul duyması lazım. Çünkü eğer Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti ise Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmesi gerektiği ortada. Yani Devlet Bahçeli için söylediği için ya da bunu uygun gördüğü için Selahattin Demirtaş hakkında bir tahliye kararı çıkmayacak ki. Zaten Demirtaş tahliye edilmeli. Ama bir taraftan da işte Devlet Bahçeli söylüyor bunu, Selahattin Demirtaş tahliye edilmelidir diyor. Bunun siyasi bir anlamı oluyor bunu söylemesinin, fakat sonuç üretmiyor. Önceki örneklerde sonuç ürettiğini görmedik. Gerçekten ilginç meseleler bunlar. Yani Devlet Bahçeli bunları niye yapıyor ben anlayamıyorum. Neden T R Ç ittifakı diyor? Neden Kıbrıs seçimi diyor? Neden işte Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmesi gerektiğini söylüyor mesela. Ahmet Özer tahliye edilmeli diyor ama Ahmet Özer tahliye edilmiyor. Buna ilişkin de bir şey yapmıyor, bir şey söylemiyor falan. Ahmet Türk mesela. Ahmet Türk görevi iade edilmeli dedi, edilmedi ama buna ilişkin bir şey söylemiyor. İlginç. Yani Özgür Özel de konuştu bu Demirtaş meselesi hakkında. Bahçeli'ye eskiyi hatırlattı. Eskiden işte Selahattin Demirtaş teröristtir vesaire falan dediği zamanları hatırlattı. Bir özür dilemeyecek misiniz diye sordu. Haklı. dokuz yılı tamamladı Selahattin Demirtaş dün itibariyle cezaevinde. Bugün onuncu yıldan gün almaya başladı. İki kızı var. O cezaevindeyken çocuklar büyüdüler. Artık genç kız oldular. Babaları cezaevindeyken. dokuz yıl, dokuz yıl alındı Selahattin Demirtaş'ın hayatından. Şimdi serbest bırakılması memleket için hayırlı olacaktır diyor Devlet Bahçeli. Bu arada Özgür Özel kendisi de bir özür diledi. Kemal Kılıçdaroğlu adına özür diledi. Esasen grup toplantısında bu da çok önemliydi. Dokunulmazlıkların kaldırılması meselesine C H P'nin evet demesi sebebiyle özür diledi Özgür Özel.
Bugün hayırlısı bu diyorsanız, dönüp de dönüp de bir özür borcunuz yok mu acaba? Açık söyleyeyim, bizim de var. Partinin bugünkü genel başkanı olarak tarih önünde o günkü kusur için tüm Türkiye'den, Türk milletinden özür diliyorum.
Bu arada Kemal Kılıçdaroğlu da o, yani o zamanki tutum sebebiyle dokunulmazlıkların kaldırılmasına evet dedikleri için o da özür dilemişti. Şöyle demişti, sonrasında öz eleştiri vermişti. AK Parti'nin demişti, biz o dönem AK Parti'nin bizi terörü savunuyorlar diye suçlamasını istemedik demişti Kemal Kılıçdaroğlu. Dokunulmazlıkların kaldırılmasında hata yaptık demişti. Asıl hedefin H D P olduğunu biliyorduk ama o kumpasa düşmemek için, yani bizi terörü savunuyorlar e, kumpasına düşürmesinler diye evet dedik demişti. Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan korkusu yüzünden, yani Erdoğan'ın Propaganda diliyle baş edemeyeceğini düşünmesi yüzünden Selahattin Demirtaş dokuz yıldır hapiste ve diğer isimler. dokuz yıldır hapisteler. Sonrasında bu arada Erdoğan bunu söyledi. Yani iki bin yirmi üç seçimlerinden evvel söyledi. Bunlar işte Kandil'le beraberler, kimler kimlerle beraber dedi. Sahte videolar yayınlandı. Bunun üzerinden oy kazandı Erdoğan. Kemal Kılıçdaroğlu terörle kol kola olmadığını o zaman güçlü biçimde anlatamadı. Yani dokunulmazlıklara evet demiş olmak, dokunulmazlıkların kaldırılmasına evet demiş olmak bir işe yaramadı. Cumhuriyet Halk Partisi'ne kazandırmadı. Ee, Nesrin Nas geçenlerde bu meseleyle ilgili konuştu bir yerde. Dedi ki yani bu o dönem biz Kemal Kılıçdaroğlu ile bir araya geldik. Bu meseleyi anlattık, aman sakın yapmayın etmeyin falan dedik. Ama bizi dinlemedi. Yani buna evet demek zorundayız dedi Nesrin Nas. Birileri anlatmış yani Kemal Kılıçdaroğlu'na bunun yanlış olduğunu söylemişler. Özgür Özel de söyledi yani bizim itirazımıza rağmen dedi. Gerçekten. Bu arada Kemal Kılıçdaroğlu'yla alakalı başka bir haber var. O işte C H P Genel Başkanlığı'nı kaybettikten sonra Ankara'nın orta yerinde lüks bir ofis tutmuştu. Bir villa. Orayı ofis olarak kullanmaya başlamıştı Kemal Kılıçdaroğlu. Mutlak Butlan davası mahkeme tarafından reddedildikten sonra, hatta burada söylemiştim o villa ne olacak? Kemal Kılıçdaroğlu orayı daha ne kadar kullanacak diye. Dün itibarıyla Kemal Kılıçdaroğlu'nun orayı boşalttığı duyuruldu Barış Yarkadaş tarafından. Barış Yarkadaş da işte bu biliyorsunuz, onu anlatmama gerek yok. Ee, uzun uzun izah etmiş, bir tweet atmış Barış Yarkadaş, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun villayı neden boşalttığına ilişkin izahatta bulunmuş. Villanın sahibi varmış da satmış da Kemal Kılıçdaroğlu'na demiş ki e, efendim işte ben burayı sattım ama yeni sahipleriyle konuştum. Siz ne zaman burayı terk etmek isterseniz o zaman terk edeceksiniz. O vakte kadar onlar da bir talepte bulunmayacaklar falan gibi. E, ya şunu anlatmaya çalışıyorlar. Villanın boşaltılmasının mutlak butlan davasının kaybedilmiş olmasıyla bir alakası yok. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen, onu finanse eden kimse onlar. Mutlak butlan davasından beklentileri olduğu için Kemal Kılıçdaroğlu'nu finanse ediyorlardı da mutlak butlan davası reddedilince şimdi o finans kesildi falan. Hani böyle düşünmeyin. Bununla ilgisi yok demeye getiriyorlar. Bunu anlatmaya çalışıyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun hikayesi her açıdan hazin e, biçimde sürüyor. Bakalım bundan sonra ne olacak? Yani orada başka bir ofise taşınacakmış Kemal Kılıçdaroğlu yakın bir yerde yine. Acaba orası nasıl bir ofis olacak? Onu da görürüz. Onu da anlatırım size. Ee, bu arada Demirtaş'a dönelim. Yeniden de bu işte hem Devlet Bahçeli'nin açıklaması hem Özgür Özel'in açıklaması üzerine Selahattin Demirtaş el yazısıyla bir not paylaştı sosyal medya hesabından. İkisine de gösterdikleri cesaret sebebiyle teşekkür ediyor. Ee, Selahattin Demirtaş hem Bahçeli'ye hem Özgür Özel'e, ama geçmişe takılıp kalmayalım, önümüze bakalım diye de eklemiş yazdığı nota. Şimdi bugünün e, sıcak adreslerinden biri Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Sarıyer'de yapacağı miting olacak.
Özgür Özel, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'e süre verdi. Dün grup toplantısında dedi ki Akın Gürlek'e, sen dedi maaşın dışında başka bir yoldan resmi gelir elde ediyor musun dedi. Savcıların böyle bir gelir elde etmelerinin yasaya aykırı olduğunu ekleyerek elbette. Bu soruyu sordu Özgür Özel ve dedi ki yarın akşama kadar sana mühlet veriyorum dedi. Eğer bir açıklama yaparsan yap, yok eğer yapmazsan ben mitingde açıklayacağım dedi. Bu akşam Sarıyer mitinginde açıklayacak. Akın Gürlek'ten bir açıklama gelmeyecektir. Bakalım bugün Özgür Özel akşam mitingde Akın Gürlek hakkında ne açıklayacak? Ee, onu da yarınki videoda anlatırım size. Daha evvel de lüks bir yatla gezdiğini Akın Gürlek'in, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Adalet ve Kalkınma Partisi'ndeyken kendisine lüks bir otomobil tahsis edildiğini falan anlatmıştı ee, Özgür Özel. Akın Gürlek'i yakından takip ediyor. Akın Gürlek'in yapıp ettiklerini yakından takip ediyor. Çünkü işte bu Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yönelik operasyonların Erdoğan'ın özel olarak görevlendirmesi üzerine Akın Gürlek tarafından yapıldığını hepimiz biliyoruz, görüyoruz. Çünkü Adalet Bakan Yardımcısı iken İstanbul'a atanmıştı. O atandıktan sonra C H P'ye yönelik operasyonlar başladı İstanbul'a. E, o sebeple Özgür Özel'in özel olarak radarındaki isimlerden biri Akın Gürlek. Şimdi geçen hafta İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı gazetecilere bir açıklama yapmış. Yani işte savcılık kaynaklarına dayandırılarak haberler yapılmış ve iktidar medyasında değil bağımsız medyada yayınlanmıştı bu haber. Orada İmamoğlu iddianamesinin Kasım ayının ilk haftasında mahkemeye verileceği, dolayısıyla da açıklanmış olacağı belirtilmişti, duyurulmuştu. Şimdi bugün çarşamba, Perşembe, Cuma. Bugünle birlikte üç gün kalıyor. üç gün içerisinde iddianamenin çıkması lazım. Ekrem İmamoğlu iddianamesinin çıkması lazım. Dün önemli bir haber geldi. E, tam da iddianamenin açıklanacağı haftada, eğer açıklanacaksa savcılığın açıklama yaptığı üzere, duyurduğu üzere daha doğrusu, Ekrem İmamoğlu'nun babası Hasan İmamoğlu'yla oğlu Selim İmamoğlu ifadeye çağrıldılar. Yolsuzluk soruşturması çerçevesinde İstanbul Emniyeti'ne bugün gidip ifade verecekler ve onlar gidip ifade vermeden mahkeme akşam saatlerinde yine bir karar aldı ve hem baba Hasan İmamoğlu'nun hem de oğul Selim İmamoğlu'nun yurt dışına çıkışı yasaklandı. Şimdi bugün gidip ifade verecekler. Bir taraftan da o da takip edilecek bugün. Yani e, ifade sonrasında acaba ne olacak, savcılığa sevk olacak mı olmayacak mı vesaire. Bunları takip etmek gerekecek. Bu soruşturma, Ekrem İmamoğlu soruşturması bir türlü tamamlanamıyor. Bir türlü nihayete eremiyor. Özgür Özel diyor ki e, İmamoğlu'na bağlayamıyorlar diyor. İddianamede her ne var ise bunu İmamoğlu'na bir türlü bağlayamıyorlar. O sebeple iddianame gelmiyor diyor Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı. Aziz İhsan Aktaş iddianamesi çıktı ve iktidar o iddianame üzerinden bu operasyonların siyasi niteliği olmadığını, yolsuzluğu yani temiz eller maksadıyla yapılan operasyonlar olduğu anlatısını tekrar etti. Fakat yine beklenen sonuç çıkmadı. Yani insanları ikna etmek anlamında beklenen sonuç çıkmadı o iddianameden. Şimdi hani en güçlü iddianame oydu deniyor. Aziz İhsan Aktaş iddianamesi, Beşiktaş Belediyesi'ne yönelik iddianame. O bile beklenen sonucu yaratmadıysa Ekrem İmamoğlu iddianamesi nasıl olacak da bizim bu operasyonları temiz eller maksadıyla yaptığımız konusunda halkı ikna edebilmemiz gibi bir sonuç üretecek gibi bir zorluk var e, diye görünüyor iktidar açısından ortada. Bakalım iddianame gelsin, bakacağız, inceleyeceğiz. İçinde ne var ne yok burada yine konuşuruz o iddianame geldiği vakit. Hoşçakalın.